Aynı zamanda sosyal medyada içerik üreticisiyim. yetmiş altı bin takipçim var.
Biz ona influencer diyoruz canım.
Bir an önce mutfağa geçmek istiyorum.
Tamam ayol. Beni bu kadar istemiyorsan ben gideyim, siz kalın bu adamla yapın yemeğinizi.
Benden bir taraf seçmem beklenirse ben tabii ki de gençlerden yanayım. Yani Müberra'nın.
Hadi Mehtap, daha masanı kuracaksın, unutma.
Sinem Hanım, bu masa bizi almış Rio'ya, Brezilya'ya götürmüş.
Ben Müberra'dan korkuyorum Sinem Hanım.
Ondan mı Müberra'dan yana cephe alıyorsunuz Caniko abla?
Ay ne bu böyle bir isim furyasıdır gidiyor. Buyur Caniko abla, ne diyeceksin bu yoruma?
Ben rüzgarın estiği taraftan cephe alanlardan değilim Ferhat Bey. Ben her zaman gençlerden yanayım.
Biz de genciz Emine Hanım.
İçeriden genç olanlar da var burada hanımefendiler.
Sinem Aker'le Yemekteyiz. Yeni bölümüyle yarın YouTube'da.